Merhaba arkadaşlar, ben Ge- e, ben Gencay, e, Master Gaming'den ben Gencay. Herkese selamlar. E, bir tane bir tanıtım videosuyla, mod tanıtım videosuyla sizlerin karşısındayız. E, Minecraft'ı yeni oynamaya başlayanlar için güzel bir mod. Ağacı fazla kesmek istemeyenler için. Şöyle arkadaşlar, bir tanesini kestiğinizde ağacın hepsi kırılıyor. Bakın hatta şöyle göstereyim. Altını kesin diye hepsi aşağı düşüyor ve alıyorsunuz. Bunları böyle dönüştürüyorsunuz. Ve altmış dört tane gördüğünüz gibi çok iyi. Çok seviyorum ben bu modu. Ee, videolarımda işe yarıyor. Evet, görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.